Bugün Dünya Kudüs Günü. E, malum e, bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında e, İran İslam İnkılabı rehberi İmam Hümeyni'nin e, başlatmış olduğu Dünya Kudüs Günü e, etkinlikleri e, o tarihten e, bugüne devam etmektedir. E, farklı İslam e, beldelerinde e, Ramazan ayının son cuma gününde e, muhtelif etkinlikler düzenleniyor. E, bu etkinliklerle e, toplumda Kudüs bilinci oluşturulmaya çalışılıyor. E, tabii e, iki Ramazan'dır bizler e, Dünya Kudüs Günü münasebetiyle meydanlara inemiyoruz. E, meydanlara inemiyor olmamız e, Kudüs'ü gündem yapmamıza engel değildir. E, bizler her hal ve şartta e, Kudüs'ü e, gündem yapmakla mükellefiz. E, çünkü şu anda Kudüs'ümüz işgal altındadır. İşgal altında olması sebebiyle de e, biz Müslümanların e, bunu e, birinci gündem yapması gerekmekte. E, Kudüs e, bizler için neden önemlidir? E, ne ifade etmektedir? E, öncelikle bu soruya cevap vermiş olalım. E, Kudüs e, biz Müslümanlar için e, akidevi yöne sahiptir. Çünkü e, Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de e, Kudüs'ün e, mübarek e, Mescid-i Aksa'nın çevresinin e, mübarek olduğunu söylemiştir. E, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Miraç olayına şahitlik etmiş bir beldedir Kudüs. E, Mescid-i Aksa Peygamberin Miraç hadisesine şahitlik etmiş bir e, mescittir. Dolayısıyla e, İslam ümmeti için e, çok önem arz etmektedir. Tabi e, Kudüs'ümüz yıllardan e, yana işgal altındadır. Siyonistler e, Mescid-i Aksa'yı ve Filistin topraklarını işgal etmiş durumdadır. E, oradaki Müslümanlar e, daima zulme uğramaktadırlar. Haksızlıklara ve katliamlara maruz kalmaktadırlar. E, fiili işgal bin dokuz yüz altmış yedide başladı ve bin dokuz yüz altmış yediden bugüne e, Kudüs'ümüz e, fiili olarak işgal edilmiş durumda. Mescid-i Aksa'mız da e, Siyonistlerin kirli ve necis postallarıyla kirletilmektedir. Bu aslında İslam ümmetinin müntesiplerini ve İslam ümmetinin fertlerini düşündürtmesi lazımdır. Bakınız, e, Siyonistler bir avuçturlar ama e, İslam ümmetine meydan okuyorlar. Her Ramazan ayında Ramazan ayının hürmetini hiçe sayarak Ramazan ayının hürmetini çiğneyerek oradaki Müslümanlara zulümler yapmaya, baskılar uygulamaya başlamışlar. Bu Ramazan ayında ise daha fazla, daha büyük bir baskı var. Özellikle de son birkaç haftadır Şeyh Cerrah mahallesinde yaşanan olaylar artık bardağı taşıran son damladır. Dünya Kudüs Günü işte bu sebeplerden ötürü de çok ehemmiyetli, çok kıymetlidir. Ümmet, İslam ümmeti Dünya Kudüs Günü'nü işte bu düşünceler ve bu mülahazalarla ele almalıdır. Evet, Kudüs sadece e, Dünya Kudüs Günü ve Dünya Kudüs Haftası e, zamanlarında gündeme alınmamalı. Daima Müslümanların alemi İslam'ın gündeminde olmalı. Çünkü şu anda Kudüs'ümüz mahzundur. Mescid-i Aksa'mız mahzundur. Dolayısıyla bugün direniş cephesi, Mescid-i Aksa'yı savunan Filistinli kardeşlerimiz dünya Müslümanlarının desteğine ve yardımına ihtiyaç duymaktadır. Hiçbir dönemde olmadığı kadar bugün bizler İslam ümmeti olarak orada bulunan, Filistin topraklarında bulunan kardeşlerimize sahip çıkmak durumundayız. Eğer biz İslam ümmetinin fertleri olarak Kudüs'ü kendi öncelikli gündem haline getirmememiz durumunda ve oradaki Müslümanlara sahip çıkmamamız durumunda işgalci rejim orada bulunan Müslümanları katletmeye, onlara zulmetmeye ve onları evlerinden çıkarmaya, evlerini gasp etmeye devam edecektir. Bundan mütevellit alemi İslam gaflet uykusundan uyanmalıdır. Bugün Müslümanların birlik ve beraberliği, vahdet ve ittifakı Kudüs'ten geçmektedir. Bunu bizim bilmemiz gerekmektedir. Kudüs ümmeti birleştiren bir ortak paydadır. Müslümanların vazgeçilmezidir derken işte bu sebeplerden ötürü söylüyoruz. Müslümanların vazgeçilmesi ise eğer, Müslümanlar da bu ortak paydada buluşmalıdırlar. Üzerlerine düşen sorumlulukları, üzerlerine düşen görevleri yerine getirmelidirler. Şimdi sormamız lazım. Hem bireysel olarak hem de toplumsal olarak bizler, yani Müslümanlar olarak bugüne değin Kudüs davası için, Filistin davası için Mescid-i Aksa'nın Siyonist postallardan temizlenmesi ve özgürlüğüne ve hürriyetine kavuşması için neler yaptık?
Yaptıklarımız yeterli midir? Sadece meydanlara inip Siyonistleri telin etmemiz veyahut açıklamalar yapmamız yeterli midir? Hayır, yeterli değildir. Hem bireysel olarak yapacaklarımız var, hem toplumsal olarak yapabileceklerimiz var, hem de İslam ülkelerini idare eden liderlerin de uluslararası ilişkiler düzeyinde İsrail ile ortaya koyacakları yaptırımlar var. İşte bunlar yapıldığı zaman İsrail geri adım atabilir. Bunlar yapıldığı zaman İsrail işgalci rejim yaptıkları zulümden geri adım atabilir. Demeyin ne yapalım? Demeyin söyleyeceğimiz bir söz bir anlam ifade etmeyecektir. Demeyin sosyal medyada atacağımız bir tweet, Facebook'ta yapacağımız bir paylaşım bir anlam ifade etmeyecektir. Anlam ifade edecektir. Siz karınca misali üzerinize düşeni yapacaksınız. Yapmak zorundasınız. Yapmak zorundayız. Çünkü bugün aslında Kudüs hiçbir dönem olmadığı kadar özgürlüğe yakındır. Yeter ki bizler bunun farkında olalım. Bunun farkında olduğumuz takdirde Kudüs özgürlüğüne kavuşacaktır. Oradaki Müslümanlar rahat bir nefes alacaktır. İşte Dünya Kudüs Günü bu düşünceler çerçevesinde değerlendirilmesi gerekmektedir. Herkesin bugünde ve bugünden sonraki zamanlarda Kudüs'ü gündemine alması gerekmekte. Çünkü Kudüs insanlık ailesinin vicdanıdır. Eğer Kudüs özgür olursa, Kudüs hürriyetine kavuşursa insanlık ailesi hürriyetine ve özgürlüğüne kavuşur. Bu mücadeleyi biz insanlık ailesinin sürekli hale getirmesi gerekmekte. Sürekli hale getirelim ki Siyonist işgalciler yaptıkları zulümden geri adım atabilsinler. Üzerimize düşeni yapalım ki Siyonist Haçlı ittifakı bozulsun. Ortaya konulan hile ve desiseler boşa çıksın. Oradaki Müslüman kardeşlerimiz de rahat bir nefes alıp hürriyetlerine kavuşsun. İşte bu bizim üzerimize düşen görevlerdir. Bizler Kudüs'ün özgürlüğü için, Mescid-i Aksa'nın hürriyetine kavuşması için elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Bugün bunu yapabiliyorsak yarın yine başka bir durum söz konusu olduğu zaman vallahi geri adım atmayacağız ve Kudüs'ümüzü, Mescid-i Aksa'mızı savunmak için yola revan olacağız. Mutlak surette aramızda Selhaddinler var ve o Selhaddinler aramızdan çıkacaklar.
Siyonistlerin, işgalcilerin o saltanatlarını yerle yeksan edecek Selahaddinler mutlak surette ortaya çıkacak ve ümmete, İslam ordularına rehberlik edecektir. Bu duygu ve düşüncelerle ben Dünya Kudüs Günü'nün ümmetin birliğine, vahdetine, ittifakına, Kudüs'ün özgürlüğüne, Mescid-i Aksa'nın necis postallardan kurtuluşuna ve temizlenmesine vesile olmasını diliyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.